Sultan rüya görmüş, padişah rüya görmüş. E rüyanın tabirini de istemiş görevliden. Muabbir diyorlar onlara, tabirci. İşi bu yani, özel bir ilim tahsil etmiş adam. İki tane varmış sarayda. Birinciye sormuş, tabirini yap. O da yapmış. Demiş ki, üzgünüm sultanım, bütün yakınlarınızın ölüm acısını yaşayacaksınız. Ya tabir bu. Kullandığı kelimeler bu. Neyiniz varsa ölecek yani. Siz acı duyacaksınız. E tabii çok ağır bir cezaya çarptırılmış yani. Bu lafı eden adamı ne yaparsın yani? Cezalandırmış padişah haklı olarak. İkincisine sorulmuş aynı soru. Cevap şu. Sultanım gözünüz aydın. Bütün akrabayı taallukatınız arasında en uzun ömürlü sizsiniz. Aynı şeyi söylemedi mi? Söyledi ama tatlı söyledi. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı ve muazzam hediyelerle taltif edilmiş. Meseleyi ortaya koyuş biçiminiz, ifade tarzınız bu kadar önemli.